DECCAL'in özellikleri: fiziksel özellikler: tek gözlü, sağ gözü kör ve üzüm tanesi gibi çıkık, kısa boylu, kıvırcık saçlı ve esmer tenli, alnında kafir yazısı yazılı, iri cüsseli ve heybetli, yetkileri rüzgar gibi hızlı hareket edebilir, yağmur yağdırabilir ve bitkileri yeşertebilir. Yanında su ve ateş bulunur ancak gerçekte suyu ateş, ateşi sudur. Öldürüp diriltebilir, cüzzamlıları, felçlileri ve körleri iyileştirebilir. Davranışları önce peygamberlik, sonra ilahlık davasına kalkışır, insanları saptırmak için mucizeler gösterir, kendisine inanmayanları cehennemine atar, Mekke ve Medine'ye giremez. DECCAL, İslam eskatolojisinde kıyamet alametlerinden biri olarak kabul edilir ve insanları doğru yoldan saptırmaya çalışır. üç yüz altmış beş Gün İslam kanalıma abone olarak ilk sen öğrenebilirsin. üç yüz altmış beş Gün İslam.